Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte alnımıza böyle kağıt tutacağız böyle. Sonra oradaki Aynen.
Orada bir yazı olacak.
Ben de ona ipucu vere vere Nil bilmeye çalışacak. Hadi başlayalım.
Evet, şimdi hazırladığımız kağıtları değişiyoruz. Sonra taş kağıt makas yapıyoruz. Tamam.
Anlatacağım şimdi, Nil'i bilmeye çalışacağım. Oyun. En sevdiğin oyun.
Bilmiyorum.
Olan oyunlardan biri.
Hani böyle kitap gibi görünüyor. Adını bilmiyorum. Minecraft gibi.
Minecraft değil. Minecraft'la alakası yok. Kayıt yapabiliyorsun hatta oyunda.
CapCut.
Oyun oyun. O editleme.
Kayıt yapabiliyoruz. He, Avatar World.
Evet.
Evet. Şu an ne yazdığını görüyorsunuz. Bir YouTuber kanalı.
Eroni.
Daha bitirmedim lafımı.
Mr. Beast. Enes Batur.
Tolga. <laughs> Bak şöyle. Bir YouTuber kanalı.
Aynen.
Tamam mı? Komik şeyler işliyorlar. Yemek, eğlence, Noel. İşte öyle şeyler işliyorlar. Ve çok komikler.
Ne oluyor ya?
Evet.
Anlatayım mı? Okuldan arkadaşın.
Benim.
Hı hı.
Ahmet Arif.
Evet. Doğru.
Tolga.
Anlat.
Anlatayım. Bir yazı. Ve düz bir şey. Küçük de büyük de. Bir de yazıyor. Hadi çok basit. <laughs> Hadi söyle. Yazı yazıyor.
Tabii yazıyoruz.
Ucu var.
3D kalem.
Hayır.
Kalem.
Evet.
Sevdiğin oyuncaklardan.
Barbie. Tatlı atıştırmalık bir şey. Yaz günü hep alırdık.
Dondurma.
Şeker gibi. Sapı var. Atıştırmalık.
Lollipop.
Evet.
Bunu sen göster ilk sen kim?
Kesin çok komikmişiz. Ömer Batu mu yoksa?
Hayır. Bak. Benim çok güldüğüm bir şey.
Kanal mı?
Evet.
Erol
Benim çok güldüğüm bir şey. Stars adında.
Leyli.
Ha, bilirsin. Tamam, doğru. Ne? Hadi.
Evet, bizim öyle çok bildiğimiz bir şey. Kendisini de tanıyoruz, o kişinin ruhundayız.
1+1 dostlar.
Few moments later.
Evet.
Sen göster. Sen ilk göster. Sen ilk göster.
Ha. Ha. Ha.
Sevdiğin bir şey.
Kız mı erkek mi?
İkisi de. Kanal. YouTuber.
Ne oluyor ya?
Evet. Arkadaşlar bu son olan.
Arkadaşlar bu son olan. Tolga sen söylemeyecektin. Ben söyleyecektim.
Allah Allah.
Bu son olan arkadaşlar ve evimde olan bir şey ve Tolga'nın da istediği bir şey. Sanırım. Evet söylüyorum. Şekil yaratabilirsin.
Lego.
Yılbaşındaki videoyu yapmak için o şeyi getirmiştik. Ama yapamadık.
3D
Doğru. Evet arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Şimdi ya ben konuşurken konuşma Tolga ya. İşte evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Şimdi yaptık. Seyrettiniz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bitti.